Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Alanı x kare eksi sekiz x artı on altı birim kare olan karesel bölgenin çevresini istiyor. Bakın arkadaşlar, şöyle düşünün. Karenin alanını veriyorsa alan neydi? X kare eksi sekiz x artı on altı idi değil mi? Benden ne istiyor? Çevresini istiyor. O zaman yapmam gereken bu ifadeyi kökün içerisine alırsam, yani alanı kökün içerisine alırsam ne oluyordu? Bir tane kenarını buluyorduk karenin. He. Şimdi bu ifadeyi kökün dışından çıkarmak istiyorsam ben şundan şüpheleneceğim. Ya burası sanki tam kare gibi. Bakın şunu kökün içerisine alayım x kare. Burayı kökün içerisine alayım on altı. Kökün dışına çıkar dört, kökün dışına çıkar x. X'in başında ne vardı? bir vardı. bir ile dördü çarp dört, iki katını al sekiz. Ha, burası oluyor. Aradaki eksi mi? Eksi. O zaman bu ifadeyi şöyle yapacaksın. X eksi dördün karesi diyeceksin. Tamam. Sonra köklü sayılar gereği buradaki iki ile buradaki kök birbirini götürecek. Bu karenin bir tane kenarını x eksi dört olarak bulacaksınız. E peki karenin çevresini mi istiyor? O zaman dört tane bir kenarını çarparsınız. Dağıtın. dört x eksi on altı olarak bulabilirsiniz. Tamam. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.